Derim derim. Merhaba arkadaşlar. Destan Oyun kanalına hoş geldiniz. Destan Oyun kanalında bugün sizlerle beraber Stumble Guys'a devam ediyoruz. Uzun süredir YouTube'da yokum, farkındayım. Bu yokluğu telafi etmeye çalışacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Hadi bakalım şunlara şimdi tıklayalım abi. Bir sürü etkinlik gelmiş maşallah. Hadi bakalım. Şuradan mağazadan da çarkımızı çevirerek başlayalım abi işimize. Hayırlı günler, bol kazançlar diyoruz. Başlıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Çevirdik, ne çıkıyor? Abi güzel bir şey. Güzel. Ha bari en azından fena olmayan bir kostüm çıktı abi. Şimdi bekle. Şu görevlerden tamamlamamız gereken bir şey var. Nerede? Görevler. Tıkla. Tamamdır. Bunu alalım. Devam. Oo güzel, iki tane ilerledi. Devam et diyelim. Bu güzel abi. üç oyun iki oyun oyna falan var. Bu güzel. Şimdi biz bir abi özelleştire girelim. Bay Stumble kullanacağız bu sefer arkadaşlar sizinle beraber. Değişiklik olsun artık, ne yapalım. Düz bir karakter kullanalım bu sefer de artık abi. Şimdi etkinliklere girelim. Abicim. Burada Stumble Rumble Teams varmış. üç tur boyunca böyle olacakmış abi de ben bunu istemiyorum. Legends Only ha. Bunu oynayalım biz abi. Biz bunu oynayacağız. Hadi bakalım. Şu an başlıyor, bekleyelim. Normal Stumble şeyiyle gelip millete falan hava atacağız ha. Çok iyi olacak bugün. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi bakalım abi. Bekliyoruz şu an. Açılsın susam açılsın. Açılsın susam açılsın. Susamcı Hüseyin abi gelmiş. Bu ne ya? Abi ben bunu kaç gündür oynuyorum ve bu mu geliyor şimdi ya? Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha ben bir ha ha yaptım. Bu işe yaramıyor kardeş buralarda. Allah Allah. Al gel git. <laughs> Gitti. <laughs> İyi yapmışım ha. Bunu iyi yap. Allah. Hop. Hop. Hadi git. Allah Allah. Beni iten adamı böyle iterim ben. Beni iten adama kötü sözler söylerim. Allah Allah. Allah olmadı. <laughs> Olmadı. Olmadı. Video çekmeyi de unutmuşuz iyice. Allah. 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 Oo. Oo. O. Olmadı. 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 Allah. Ben üç saattir niye böyle bir şey yapıyorum? Allah olmadı. Yine olmadı. Anam biraz bekleyin. Anam. Anam. Hani sen kimselere yenilmezdin. Demek sonunda yola gelebildin. Olmuyor. Abi atama yumruk atamadım be. Allah. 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 Abi ben nasıl önde eğlendim lan? Neyse ayrılalım şöyle abi. Draco Nanio'ya yenildik abi. İkincilikte fena değildir ama ben ük ben öyle olmasını istemiyordum abi. Neyse. Rastgele harita geliyorum şunda da. Hmm.
Bundaki fena ödül değil. Buna da oynayalım biraz. Bay Stumble'la beraber oynayalım. Bay Stumble ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Çay kahve ister miydiniz? İster miydiniz? Hadi bakalım. Abicim bugün bu oyunlarda kazanmak, bir win almak istiyorum arkadaşlar sizinle beraberken. YouTube'a geri dönüşümüzün hazzı falandır. Bir hafta sonra tekrar YouTube'da olmayacağız. Daha hafta sonları atacağım. Sınavlar başlıyor. Aha, Lava Rush. Lava Rush, Lava Rush. Sensiz halim, kader azabın. Beter halim, acılar. Ne yönlendin yeni sonunda yola gelebildin. Hadi bakalım abi, böyle böyle gideceğiz. Hop. Öp. Tamamdır, işte budur abi. Şimdi burada o o o üç tane dolsun abi, bekliyoruz. Hadi bakalım, hop. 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 İşte budur abi. Şimdi koş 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 koş. Allah. Allah Allah Allah. Allah. Hop. Hop. Hadi bakalım abi, koşalım şimdi buradan. Hadi. Hadi. Hadi bu sefer olsun. Hadi. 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 Lan ben geçtim. Abi Allah Allah. Ben geçiyorum abi, göstermiyor ha. Hile var hocam burada. Hocam hile var. Ama hocam hile var. Ben geçiyorum geçmiyorum gösteriyor. Bir de böyle etkinlik mi olur la? Neyse bu kazanmış, harika. Puh. Allah, bu kazanmış. Puh. Harika ilerliyorduk bir de ha. Ben özelliği anlamadım ki abi. Bu ne alaka ya? Neyse, iki kere oyun ödülünü aldık. Oo, burada ödül almışız. Bu güzel, fena değil. Hadi açalım. Ne çıkıyor efsanevi? Ya bu ne? Bu ne ya? Bir daha oyna. <laughs> Allah Allah. Gıcık oldum abi. otuz iki kişi de ben nasıl geçebilirim? Allah Allah. Bu sefer geçeceğim Bay Stumble'la beraber. Neyse, bu kostüm de harika bu arada arkadaşlar. Maşallah var. Devam edelim. Açıl. Güzel. Lazer Trigger Dash. Güzel abi. Burada milleti ezeceğim. Oo, bu özellik güzel bir şey. Abi ittirmeyin beni. Oğlum ittiriyorsunuz bak. Ha ellemeyin oğlum beni. Allah Allah. Aha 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 aha. Aha aha. Hadi bakalım. <laughs> Allah, beni patlatıyorlar. Patlatırlar duyamadım. Beni böyle geçerlerdi Hacı Bekir. Siz beni böyle patlatıyorsunuz değil mi lan? Ya abi ne alakası var? Beni böyle kenardan patlatıyorlar. Bu çok saçma harbi ya. Neyse. Şöyle geri gidelim de görevleri tamamlamış gösterilsin. Şöyle verdik. Ne ulaştı mı? Güzel ulaştı. beş yüz fena değil. Hadi devam edelim. Bugün görev yok daha fazla, anladım kardeşim. Etkinliklere dönelim. Bu neymiş? Bundan tekrar oynayalım da abi bu o etkinlik biraz saçma arkadaşlar, fark ettiyseniz ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bay Stumble'la oynadığımız için mi böyle? Bu ne ya? Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Düzgün bir etkinlik aç. Düzgün. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi ama. Hadi ama.
Tamam. Tamam, bu da olur. Bu da olur. Ben kazanacağım bu sefer. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Dede. Hadi bakalım abi. Bir dolsun hemen. Hadi bakalım. Tamam abi. Yürü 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 yürü. Allah. Oha. Abi ben böyle nasıl düşeyim? Ya çok saçma harbi. Yemin ederim. Ya abi yeter. Ama harbi çok saçma abi yani. Ben kendi yeteneksizliğimden elensem neyse de. Bu benim gibi. Bu benim aklım işte. Bu benim aklım. İlerleyemiyoruz ki abi. Allah Allah. Milletin böyle saçma sapan oyuncağıyla oynamasından oynayamıyoruz ki biz abi oyunumuzu. Vallahi bak ya. İşte budur. Tamam. Bir üçü de olsun. Üçü bir arada. Bir arada. Ama ben zıpladım. Üçü bir arada bir arada. Oh. Allah koş. He bak abi çok iyi etkinlik. Vallahi çok sevindim. Allah Allah ya. Neyse. Bak yine başkası kazanmış. Bak ya. Neyse. Buna sinir oldum arkadaşlar. Siz? Vallahi uzun süre video çekmeyince de bana bir şeyler olmuş. Uf, ben normal düz etkinlik açacağım. Stumble Rumble Team. Bu güzel abi. Ben buna gireyim bari. Olmadı skin değiştireceğim artık. Vallahi yeter ya. Allah Allah. Şeker. İster misiniz arkadaşlar? Size de ikram edeyim. Ya bu arada ben size günün sorusunu sormayı unuttum. Arkadaşlar. Bu Stumble Rumble Team'i unutmuşum etkinlik olarak arkadaşlar. Siz bu etkinliği seviyor musunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Millet böyle etrafta kapışıyorken. Hadi bakalım. Allah. Aldım sopamı. Aldım copu. Aldım copu. Olmadı. Allah. Eh. Aldım copu. Aldım copu. Bunu alayım. Sağ olasın. Aldım copu. Aldım copu. Allah kaç. Abi koş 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 koş. Aa! <laughs> Nasıl oldu lan bu? Neyse abi biraz ayarlarıyla oynayacağız artık oyunun. Vallahi zıplama sesleri olmayınca oyunun anlamı kalmadı. Vallahi sıkıldım lan. Vallahi sıkıcı oluyor arkadaşlar öyle. Onu söyleyebilirim. Tamam düzgünce oyunu oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay! Ay! Nerede Job? Job çıkarsa nerede alırım? Hah, Job. Güzel. Aa, Allah. Allah beni uçuruyorlar. Allah. Aha. Murat. Git bakalım. Hadi bakalım. Hop.
Gel buraya. Allah. Güzel vurduk ona. Allah. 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 Allah beni dövmeyi kes, beni dövmeyi kes. Beni dövmeyi kes. Allah. Ah, beni dövüyorlar. Beni dövüyorlar. Beni. Beni dövüyorlar abi. Ver şunu. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Allah. Allah gelme. Gelme. <laughs> Ne oluyor lan? Neyse abi ben şu oyunun sesini açayım, harbi sıkıldım vallahi arkadaşlar. Bu ne ya? Size de eğlenceli içerik sunmak lazım. Aha. En sevmediğimiz takımla aynı sıraya kaldık. Vallahi harika arkadaş. Ben de yemek yiyorum video ayağına. <laughs> İşlerinden geçelim hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Aha. Copa almaya gidiyorum. Bunlar benim. Nerede abi? Ha. Al. <laughs> Al. Al. Al tamam abi, şunları da alalım. Şimdi neredesin abi sen? Heh, neredesin abisi? Neredesin abiler? Neredeler abiler? Neredeler abiler? Aa! Gittik. Vallahi gittik. Vallahi bizim takım arkadaşlar da bir şeylerle uğraşıyor işte. Beni canlandırın. Oh, sağ ol. Zopamı alayım. Zopayla geliyorum. Dayılar dayılar. Ben kime vuracağımı şaşırdım. Dayılar bayılar dayılar. Aa, sen diyorsun ki gel beni döv. Abin gelsin de dövsün seni. Allah. Oğul kötü oldu. Allah. Hadi bakalım. Ha. Gel diyorsun ki abi beni döv. Allah. Koçtuk vallahi. <laughs> Allah. Allah. <laughs> Ben nasıl eğlendim la. Beni canlandırın lan. Beni canlandırın lan. Beni canlandırın. Canlandırın. Neredesiniz abi? Açın artık. Açık beni canlandırın. Canlandırın. Ne yapıyorsunuz siz bu arada? Hadi bakalım. Kardeş sen vallahi iyi oyuncuya benziyorsun. Bu yüzden senden ümidim var. İsmim Ümidi değil ama olsun. Kazandık! Kazandık arkadaşlar, kazandık. Kesinlikle kendi yeteneğimle kazandım. Bu oyunu kazandık! Bu video kötü oldu ama ondan sonraki videoları iyi yapacağız arkadaşlar. Bir winimiz oldu en azından da. Abi skin değiştireceğim, bir de oyun ayarlarını değiştireceğim. Bu nedir ya? Hadi bakalım. Bunu yetti. Vallahi yetti. Devam diyelim. Ayarlara gidelim. Ayarlar.
Tamam, böyle olsun abi. Hadi bakalım. Oh be, şu sesi duymak rahatlattı beni. Dünya çapı kar çarkı. Oo. Açsak mı la? Açalım. Ne çıkıyor? Efsanevi. Hadi efsanevi, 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 efsane. Bu ne la? Devam edelim. Bir sonraki açılış. Hadi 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 hadi. Güzel bir şey ver. Güzel güzel bir şey. Güzel bir şey. Bir şey. Bir daha bunu verirsem var ya. Allah. Ne yapmasın bunu ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Sinirlerim bozuldu çünkü abi. Bu nedir ya? Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ortada kanalın linki var. Oradan abone olunlar. Bir yanda oynatma listesi, bir yanda da önceki video. Görüşürüz ve bay bay. YouTube'a geri döndük beyler. Bayanlar.